Yine başka bir konu var. Hadi bir belli bir süre izledik, anlamaya çalıştık. Aslında Türkiye'nin birinci partisi şu anda ana muhalefet partisidir. Bir de açık ara e, Türkiye'deki birinci partidir. Ama şimdi zamanla bir müsamere oyunu oynanıyor yani. Yumuşama mı var, iyileşme mi var, o koltuk mu, bu koltuk mu? Bunun da artık bir sınırı olmalı. Artık bununla vakit kaybedecek halimiz yok. Hepimizin durumu ortadadır. Bu müsamere muhalefet, başta ana muhalefet partisi olmak üzere bence bir son verilmelidir. Bu müsamere oyunu artık yetti, arttı bile. Yumuşama mı var, normalleşme mi var? Ne yumuşama ne normalleşme görüyoruz. İşte Kobani kumpas davasında ortaya çıkan cezaları hep birlikte gördük. Yumuşamayı zaten küçük ortak reddetti. İstikamet doğru, hatta daha sert bir şekilde devam edelim deyip aslında A K P'ye de bir yol çizmeye çalıştı. Ekonomi düzeldi mi, düzelmedi mi? Yok bir heyet gönderelim Mehmet Şimşek'le görüşsünler. Ya kardeşim, adamların çıkardıkları paketin içeriği ortadadır. Neyi düzeltecek? Neyin peşindesiniz? Papatya eline almış yapraklarını e, işte e, kopararak işte düzelecek mi, normalleşecek mi, normalleşmeyecek mi? Bizim papatya falına bakacak vaktimiz yok. Bu da ana muhalefet partisine gelsin. Bizim bir an, bir saniye bile kaybetmeden aşağı, işe, özgürlüğe, demokrasiye ihtiyacımız var. Bunun için ortaklaşmaya, ortak mücadeleye ihtiyacımız var. Bu da aynı zamanda herkese bir çağrımızdır. Değerli arkadaşlar, evet, yani çok karamsar bir tabloydu, kusura bakmayın. İnşallah bazı zamanlarda böyle daha mutlu, daha güzel işte belki sunumlar burada yaparız ama bunlara mecbur kalıyoruz. Bölge yanıyor, insanlar aç, açıkta yoksul ama onlar üç Haziran'da Hakkari'de halkın iradesini gasp etmek istediler. İlk gün söyledik. Dedik ya iki dönem kayyum atadınız, kayyum belediyelere halka kapattı. Bizim dönemimizde o belediyeler halkın eviydi, halkın kapısıydı, halkının yanındaydı. İnanmadılar, tekrar denediler. Emin olun. Hakkari'de, Colemêrg'de, merkezde, iş başkanlarıyla birlikte ilk günden beri oradayız. Bu arada Hakkari halkıyla dayanışan İstanbul'dan, Edirne'den, Türkiye'nin dört bir yanından oraya akan binleri de, on binleri de saygıyla selamlıyorum dayanışmaları için.
O dayanışma bize güç verdi. Biz de Hakkari Belediyesi tekrar halkının evi oluncaya kadar bu mücadeleyi kararlı bir şekilde yürüteceğiz. Şimdi dün Mardin valisi bizden sonra taziye çadırlarını dolaştı. Oraya gitti. Halk çok büyük tepki gösterdi. Belki izlediniz. Gerçi sosyal medya izleyen arkadaşlar görmüştür. Ne dedi biliyor musun oradaki amcalar, ağıt yakan genç kadın arkadaşlar? Dediler ki bu felakette bizim yanımızda bir tek belediyemiz vardı. Bakın belediyemiz. Ya artık utanın. Halk seçtiği iradeye bir tek bizim belediyemiz vardı diyordu. En zor günlerde halkının yanında olan, halkının yarasına merhem olmaya çalışan belediyeleri gasp ederek işte halkı yalnızlaştırmak, çaresiz bırakmak istiyorlar, cezalandırmak istiyorlar. yirmi birinci yüzyılda ya böyle bir şey var mı? Oy atacağız. Beş yılda o irademiz gasp edilmesin diye gece gündüz nöbet tutacağız. Ya bu büyük bir utançtır. Sandık kurmuşsun, sonuçları ortaya çıkmış. Niye biz yirmi dört saat belediyelerimizin önünde belediyelerimizi koruyalım? Şimdi böyle bir ülkeye demokrasi var diyebilir misiniz? yirmi birinci yüzyılda hükümeti bu utançtan vazgeçmeye çağırıyorum. Sandık sonuçlarına saygı göstermesini istiyorum. Öyle kayyum mayuma geçmişte olduğu gibi kimsenin izin vereceği yok. Bak bunu iyi yazın. Neye mal olursa olsun o belediyelerimizi koruyacağız. Hem de Türkiye'deki ezilenlerle, emekçilerle, yoksullarla, bu zam, zulüm, karanlık düzenine itiraz edenlerle birlikte koruyacağız.